Evet, bugün sizlerle birlikte kedimizi seveceğiz. Yani evet, başımıza en fazla ne gelebilir ki? Alt üstü kedimizi seveceğiz. Tabii ki de başımıza her şey gelecek. Çünkü bu bir Samet Karataş videosu. Bugün oynayacağımız oyunun çok çılgın sonları var. O zaman gelin sizlerle birlikte hemen başlayalım. Ben de heyecanlıyım. Ve videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim, cansınız. Sizleri seviyorum. Adamsınız. Gelin başlayalım. Bugün oynayacağımız oyunun adı Kedini Sev. Bu kadar. <laughs> Gelin başlayalım. Evet, şu an oyunumuz başladı ve gelin isterseniz oyna diyerek oyuna başlayalım ve play. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu galiba benim. Benim kafamda neden bir e, tava var acaba, sorabilir miyim? Neyse. Evet. <laughs> Görevimiz kedimizi sevmek. O zaman gelin başlayalım arkadaşlar. Neden kafamda bu var gerçekten bilmiyorum. Aa, para buldum. Oo, dolabımda para varmış, güzel. Arkadaşlar gelin direkt ilk sonu yapalım. Kedimizi sevelim. Aynen öyle. Benim kedim nerede? Benim kedim nerede? Aa, kedim nerede? Kedim nerede? Lan! E, o, galiba kedimiz kaybolmuş arkadaşlar. Evet, tabii ki de oyun bu kadar kolay değil. <laughs> Kedimiz kayıp ve onu bulmamız lazım. Şuradaki resme bayıldım dostum. Tamam, gelin acilen dışarıya çıkalım ve kedimizi bulalım arkadaşlar. Kapıyı kapat, hırsız girmesin. <laughs> Tamamdır. Kedimiz nerede olabilir? Kedimiz burada olabilir mi? Merhaba. Tık tık tık. Kedi burada mı? Eve hoş geldiniz. Burası kimin evi? Neyse, parayı alalım. <laughs> Oyuna çok hızlı başladım, farkındayım. Abi kedi yok. Evet, bu evde bir şey bulamadım. Belki de iyi bakmamışımdır, bilmiyorum. O yüzden gelin markete gidelim. Çünkü bu tarz oyunlarda markette her şeyi bulabiliriz arkadaşlar. O yüzden evet, burada cips mağazası, chaps mağazası. Chaps ne? Cips. Evet, burada cips satan bir mağaza var. Bana bütün paranı ver dedi. Hayır. <laughs> Evet, buradan bir cips alacağım ve üstelik sana parasını ödemeyeceğim seni budala. Hadi görüşürüz. Evet. <laughs> Bakalım ne olacak. Parayı ona vermedim. Parayı vermedim. Aa, çok geç. Parayı ödemen için artık çok geç. Sen bir hırsızsın, geber dedi. Lan. Ne oluyor lan? Oha. Gökten kafama noob düştü. Gökten kafama noob düştü. Evet, oyuna tekrar başladık. Gelin bir son daha bulalım. Bu oyunda normalde kedimizi bulup sevmemiz lazım ama ben basit sonları yapmayı daha çok istiyorum. Mesela uyuma sonu var mı? Aa, uyuma sonunu eklememişler. Bence de gerek yok çünkü çok sıkıcı. Dışarıda bir şey mi gördüm ben? Aa, şurada ağlayan bir şey var. Neyse, ona sonra bakarız. Gelin evimizde başka neler var bir bakalım arkadaşlar. You don't stay just love, you love the rose. Evet, burada bir kapı var. Burada ne var? Aha, burası lavabo. Aha, bu ne? Oku. Elektrik kutusu artı su eşittir kötü. Hmm. Eğer bir elektrik kutusu görürsem ona su dökeceğim. Çünkü neden olmasın? Başıma kesin iyi şeyler gelmeyecek. Neyse. Bu ne? Aha. Doldur. Aha, banyo. Oo, banyo. Banyo zamanı. Hey, bir dakika, ben bu suyun içine... Lan su taşıyor. Lan. Uh-oh.
Aa, arkadaşlar bir sıkıntımız var. Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Ee, evi su bastı. Kapatabiliyor muyuz? Kapatab kapatmayacağım lan. Evi su bastı, acaba ne olacak merak ettim. Kapatmayacağım arkadaşlar. Suyu kapatmayacağım. Evi su bastı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana karakterimiz Adanalı olduğu için, hava sıcak olduğu için <laughs> bütün evini havuza çevirdi ve yanlışlıkla boğuldu. <laughs> Acaba evimde havuz olsa nasıl olurdu lan? <laughs> Videoyu havuzda çekiyorum değil mi? Gelin isterseniz evimizden çıkalım. Bilgisayarı kullanabiliyor muyum? Aa, bilgisayarı kullanınca oyunun başına dönüyormuşum. Çok mantıklı. Evet, baya mantıklı. Neyse gelin çıkalım. Dolapta bir şey var mı? Dolabı kullanamıyoruz. Mikrodalgayı kullanabiliyor muyum? Aa, bunları niye kullanamıyorum ben? Neyse tamam, gelin evden çıkalım arkadaşlar. Buradan ee, nereye gidelim? Markete gidelim. Market güzeldir. Bakalım markette neler var. Bu ne? Aha, para. Güzel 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 güzel. Etrafta para bulmak güzel. Aa, çöpe cips atmışlar. <laughs> Hem de içinde cips var. Ee, evet, burada bir araba kaza yapmış. Galiba şuradan aşağıya düşmüş. Geçmiş olsun. Evet, o tarafa yaklaşamıyorum ama bir tane araba kaza yapmış. Ah be, yazık olmuş. Arkadaşlar benim kedim nerede? Acaba kedimi nerede bulacağım? Aha, burada bir yer var. Arkadaşlar burada bir yer var. Burası neresi? Ee, burada gülen bir surat var ve biraz korkunç. Evet. Aha arkadaşlar, elektrik kutusunu buldum. Elektrik kutusunu buldum. Buna sakın dokunmayın. Evet, dokununca bir şey olmuyor ama kağıda hatırladınız mı? Kağıtta sakın elektrik kutusuna su dökmeyin yazıyordu. Gelin marketten su satın alalım ve bu elektrik kutusuna dökelim. Çünkü biz malız. <laughs> Evet gelin. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Su var mı? Su var mı? Su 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 su. Aha su. on Robux. Abi ben bir tane su istiyorum. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi bu elimdeki suyu ne yapacağım biliyor musunuz? Nerede o? Şuradaki elektrik kutusuna dökeceğim. Bakalım ne olacak. Kesin çarpılacağız ama. <laughs> Sakın siz denemeyin. Bu çok kötü bir şey çünkü. Hazır mıyız? Hop. Tıklamam mı lazım? Aha. Aha vurdum. Ne olacak? Aha. Aha çarpılıyorum. Lan ne oluyor? Elektrik sesi geliyor. Elektrik sesi geliyor. Patlayacak mı? Patlayacak mı? Arkadaşlar galiba patlayacak. Uh-oh. Aa. Aa. Uh-oh. Elektrikler gitti. Yay! Elektrikler gitti. Evet, gelin sizlerle birlikte tekrardan markete gidelim. Çünkü bu sefer elli para biriktirdim sizler için. Etraftan para topladım ve bakalım bu markette başka neler satılıyor. Adam işimden nefret ediyorum diyor ya. Ah be. Burayı açabiliyor muyum? Aha. Oo, burada gizli bir kapı var. Belki burayı sonra açarız. Neyse. Bakalım markette neler var. Cips. Bir sürü cips. Evet, gerçekten bir sürü cips var. Bu ne? Köpek maması. Evet. Kedi maması var. Su var. Başka arkada bir şey var mı? Silah. otuz beş Robux. Oo, silah satın alabiliriz. Ve bomba var.
Hmm, elli Robux. Aa, para varmış, alalım bunu. Tamam. Arkadaşlar bomba buldum. Gelin sizlerle birlikte bu bombayı mağarada kullanmayı deneyelim. Şurada bir tane mağara var bak. Bence patlatır lan. Patlatır mı sizce? Bence mantıklı düşünüyorum şu an. Bence patlatabilir abi. Koydum. Aha. Kaç. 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 Kaç, patlayacak. Hop, bir, iki, üç. Ne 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 güm. Aha. Vallahi işe yaradı lan. Vallahi işe yaradı lan. Ne var burada? Merhabalar. Merhabalar. Merhaba canavar. <laughs> Tamam neyse. Burada bir ev var. Gelin girelim. Tak. Selam. Evet, burada bir adam var. Onunla en son konuşacağım. Burada bir kağıt var. Su backrooms'a geçemez. Ne alakası var lan? Su ve backrooms mu? Neyse. Şuradaki adamla konuşalım. Bakalım bize ne diyecek. Dostum sen fakirsin dedi. Dostum sen fakirsin mi? Galiba buraya suyla gelmemiz lazım arkadaşlar. Bize su lazım. O suyu, yani bu elimizdeki suyu o adama verelim. Suyun markası ne lan? Aqua. Gerçekten böyle bir su var mı? Varsa Türkiye'de yoktur. Muhtemelen yabancı marka. Neyse. Gelin arkadaşlar bu suyu adama verelim. Al. Al. Verebiliyor muyum? Ha, veremiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben burada bayağı bakındım da bir şey bulamadım ve bu adamın benden ne istediğini hala anlayamadım. Yani suyla alakalı bir kağıt var şurada, bakın siz de bakın isterseniz arkadaşlar. Bakın burada suyla ilgili bir şeyler yazıyor. Su backrooms'a geçemez gibisinden bir şey yazıyor ama anlamadım. Bir dakika, acaba şuradaki gözlerle alakalı bir şey mi var? Bir dakika. Lan! Lan! Arkadaşlar mahsur kaldım. Arkadaşlar mahsur kaldım. Açın lan! Lan mağara çöktü. Lan mağara çöktü. Evet. Aynen trollendik. Burada hiçbir şey yokmuş. Eğer buraya girip beklerseniz mağara çöküyor ve içeride mahsur kalıyorsunuz. Saçmalık. Arkadaşlar gelin sizlerle birlikte marketteki gizli kapıyı açalım. Çünkü ben oranın anahtarının nerede olduğunu galiba biliyorum arkadaşlar. Gelin sizlerle birlikte orayı açalım. Ya bu arada biz kedimizi sevmeyecek miydik? Bu oyunda amacımız kedimizi bulmak değil mi? Biz niye bunları yapıyoruz arkadaşlar? Ben anlamadım. <laughs> Neyse gelin arkadaşlar, belki kedimiz orada saklıdır. Belki de markette çalışan adam kedimizi çalmıştır arkadaşlar. Gelin sizlerle birlikte o kediyi bulalım. Aynen öyle. Hemen şuradaki parayı da alalım. Ben şu evde anahtar gördüm arkadaşlar. Sizlerle birlikte oradaki anahtarı alacağız. Bakın şimdi. Burada anahtar olması lazım. Nerede o? Ben burada bir yerde anahtar gördüm. Bakın burada anahtar var. Aha. Evet, kesin bu anahtar o kapıyı açıyor arkadaşlar. Burada ne var? Ha, burada da banyo varmış, güzel. <laughs> Başka bir şey var mı? Yok, tamam, evet başka bir şey yok, güzel. Gelin gidelim ve bu anahtarla o markette çalışan adamın kapısını açalım. Evet şu anda geldik arkadaşlar. Gelin sizlerle birlikte girelim ve evet burası kilitliydi. Açmayı deneyeceğim ve açtım. Ulan ne kadar zekiyim. Neyse evet içeriye girelim. Ne var burada? Burası neresi? Aa, burada gizli bir kasa var. E bu ne? E bu ne? Para. Ha iyi güzel. E, bu mudur yani? Aa, bu ne? Bir şey daha buldum.
Bu ne lan?
Hamburger.
Hamburger diyor. Hamburger. Hamburger. <laughs> Evet, burada pek bir şey yok arkadaşlar. Abi ulan ben de içeride kedim var zannettim. Kedimi arıyordum arkadaşlar ya. Neyse, gelin o mağaradaki adamın yanına tekrar gidelim arkadaşlar. Neden? Çünkü bu sefer biraz param var. Belki parayla bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Evet, gelin şu mağarayı bir daha patlatalım. Açıl ulan mağara. Evet, ben burada olsam ölür müyüm? Mağara patlarken yanında dursam ölür müyüm arkadaşlar? Deneyelim lan. Bir şey olmaz. <laughs> Hadi patlarken yanında duracağım. No! Ölmedim. Ha, zort. Zort. Arkadaşlar mağara çökmeden gelin o adamla konuşalım. Bu sefer param var. Hatta şurada da para mı vardı? Neyse, yokmuş. Evet, adamla konuşalım. Ne diyecek? Yo dostum. Aha. Aa, hile satın almak ister misin dedi. Bizi hileci yapacak. Tamam dedim arkadaşlar. Para için teşekkürler. Görüşürüz. Aa, gitti. Arkadaşlar buradan hızlı çıkmamız lazım. Okey, koş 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 koş. Arkadaşlar bana bir şey sattı bu. Ne bu? Aa, hile sattı. Arkadaşlar bana şu anda hack paneli sattı. Bununla ne yapacağım? Bununla ne yapabilirim ki? Bana hile programı verdi. Allah Allah. Bu hile programıyla ne yapacağım lan? Evet arkadaşlar, burada gizli bir kağıt buldum. Bakın tam şurada. Buradaki kağıt diyor ki bu hile eşyasını o markette çalışan adamın odasında deneyin diyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Bunu nerede kullanacağımızı bulduk. O anahtarla açtığımız yere gitmemiz lazım arkadaşlar. Orada bu elimizdeki şeyi kullanacağız ve sonra ne olacak bilmiyorum. Gelin deneyelim arkadaşlar. La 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 la. Dostum selamlar, ben geldim. Tamam arkadaşlar, kullanacağım. Aa! Ne oldu? Aa! Hayır. Hayır, şaka yapıyorsun. A Abi Backrooms'a düştüm. Abi Backrooms'a düştüm. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Burada yazıyor ki asla bir mikrodalgaya kaşık sokma. Tamam, sokarız. Onu da yaparız. <laughs> Arkadaşlar gelin buradan kurtulmanın bir yolunu bulalım. Labirentlerden nefret ediyorum dostum. Labirentler gerçekten sıkıcı. O yüzden çıkışı bulduğumda videoya devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Galiba çıkışı buldum arkadaşlar. Çıkışa doğru ilerliyorum şu anda. Umarım doğru yeri bulmuşumdur. Ve buldum mu? Ee, aha kurtuldum. Aha arkadaşlar <laughs> kurtuldum. Şu anda limonatanın limonata satan adamın önüne ışınlandım ve bana diyor ki oha inanılmaz, sen buraya mı ışınlandın dedi ve evet arkadaşlar Backrooms'tan kurtulmayı başardım. Hadi bakayım. Güzel. Güzel, bir sonu daha yaptık. Ama Backrooms'ta bulduğum bir kağıtta yazıyordu ki sakın bir mikrodalgaya kaşık sokma. Gelin bir mikrodalgaya kaşık sokalım. Çünkü neden olmasın. Bu oyunda daha bir sürü son varmış. Neyse gelin şuna kaşık sokalım. Ben kaşığın nerede olduğunu biliyorum. Gördüm bu arada. Evet, burada bir kaşık var. Gelin bu kaşığı şuradaki mikrodalganın içine koyalım. Arkadaşlar bunu sakın yapmayın. <laughs> Tamam, koy. Aha koydum. Ne olacak? Ne olacak? Dönüyor şu anda içinde, bakalım ne olacak. Bence yangın çıkacak. Bence evet, ev, evde yangın çıktı. No! No! Evim yanıyor.
Evim yanıyor. Uh-oh. Ee, itfaiye var mı? Evet, evimiz alev aldı arkadaşlar. Neyse ya, gelin kedimizi bulalım arkadaşlar. Oyunu biraz ciddi oynayalım ve artık kedimizi bulalım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi yine marketteyiz ve bu marketteki en ucuz şey buradaki cipsler. Peki ben buradaki cipslerin hepsini satın alıp yersem ne olur? <laughs> Hadi gelin deneyelim bakalım bir şey olacak mı? Evet, sadece bir Robux'um gitti, aşırı ucuz. Oha. Aa, sağda bir şey çıktı. Oyun benden toplam yirmi tane cips yememi istiyor. <laughs> Tabii siz sıkılmayın diye hepsini hızlı hızlı yiyeceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar karakterime bir şeyler olmaya başladı. Şu anda toplamda üç tane cips yedim ve karakterime bir şeyler olmaya başladı. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın yedim. Bakın. Eh diyor ve karakterim sarı oluyor. Sonra tekrar eski rengine geri dönüyor. Karakterime bir şeyler oluyor. Durun bakalım yirmi tane yiyince ne olacak? Evet, hazır mısınız? Şu anda son cipsi yiyorum arkadaşlar. Toplamda yirmi olacak. Hazır mısınız? Yiyorum. bir, iki, üç. Ye, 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 ye. Aha. Lan cipse dönüştüm. Cipse dönüştüm. Evet, bu YouTube kanalına da artık Cips Karataş. Evet ve böylelikle de cips sonunu yapmış olduk. Peki benim kedim nerede acaba? Hani oyunun adı kedini sevdi ama kedim nerede? Evet, tahmin edin neredeyiz? Tabii ki de yine markette. <laughs> Gelin bu sefer buradan köpek maması satın alalım. Çünkü neden olmasın arkadaşlar. Evet, merhaba, ben bir tane köpek maması istiyorum. Ama köpeğim için değil. Tabii ki de kendim için. Ye. <laughs> Yani ne olmasını bekliyordunuz ki? Ben köpek değilim. Evet, sizler için biraz araştırdım. Neden? Çünkü bu oyunda kedi yok. Yani oyunun adı Kedini Sev ama kedimiz yok arkadaşlar. Oyunda hiçbir şekilde kediyi bulamadık. Oyun bizden tüm sonları yapmamızı istiyor hemen hemen neredeyse. Bizden hayatta kalmamızı istiyor arkadaşlar. Hani ben burada suyu açtığımda sel oluyor ya arkadaşlar. Evimizi sel basıyor ya, hatta bütün oyunu su basıyor ya arkadaşlar. Onda hayatta kalmamızı istiyor. Galiba ondan da kurtulmamız için Backrooms'a son anda kaçmamız gerekiyor. Evet, şu anda eve geldim arkadaşlar ve evet, buradaki suyu açıyorum. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Evet, evi ve tüm dünyayı su basmadan bu evden kaçmamız lazım arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten. Bakın bakın bakın, su basmaya başladı. Bütün oyunu su basmaya başladı, gördünüz mü? Backrooms'a kaçacağız ve kurtulacağız. Boğulmamamız lazım arkadaşlar. Hızlı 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 koş. Yetişebilir miyim sizce? Yetişirim lan, ne olacak ki? Yetişirim yetişirim. Aç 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 aç. Kurtul. Aha. Evet, Backrooms'a kaçtım. Şu anda Backrooms'a kaçtım ve sel baskınından kurtuldum. Bitti mi? Buradan da mı kurtulmam lazım? Buradan da mı kurtulmam lazım? Ha, bitti galiba. Güzel. Evet, şu anda oyuna tekrar giriyoruz ve artık geriye bir son kalmadı. Dolayısıyla bence artık kedimizi bulabiliriz diye düşünüyorum. Hadi abi. Aha. Evet. Doğru tahmin etmişim arkadaşlar. Oyun bana portala git diyor. Ne portalı lan? Ne oluyor lan? Allah'ım.
Oyun biraz korkunçlaştı, farkında mısınız? Oyunun sesi ve müziği değişti şu an. Arkadaşlar oyun bana bir portala gitmemi istiyor. Ne portalı abi? Abi ne portalı? Dünyama ne oldu? Bu dünya niye bu kadar kırmızı? Portal nerede? Nereye gitmem gerekiyor? Nereye gideceğim? Aha portal. Arkadaşlar orada portal gördüm. Atlayacağım. Bakalım ne olacak? bir, iki, üç. Hop. Evet. Portaldan atladım şu anda. Yo. Sen ölümlü. Arkadaşlar kedimiz burada. Evet. Kedimiz burada arkadaşlar şu anda. Merhaba. Ben videonun başından beri seni arıyordum. Senin kedin tatile çıktı. Sonsuza dek diyor. Arkadaşlar bu galiba kedilerin tanrısıymış. Aa. Bize kedimizi vermeyecek. Hayır. Bana kedimi ver. Bana kedimi ver. Bu videoda onu sevmem gerekiyordu. Bu videoda onu sevmem gerekiyordu. Silah göster. Aa, silahım yok. Evet, galiba bu kediyi öldürebilmemiz için bir silaha ihtiyacımız var arkadaşlar. Hayır. Artık sen kedisizsin. Görüşürüz sürüngen dedi ve bize dalga geçti. Kötü sonu yaptık galiba. Evet. Kötü sonu yaptık arkadaşlar. Bu kediye silah çekmemiz lazımmış. Gelin para biriktirelim ve silah satın alalım. Ona gününü göstereceğiz. O kediyi onun elinden alacağım. Hadi bakalım. Geriye iki son kalmış bu arada, haberiniz olsun, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan paraları alalım. Marketten silah satın alacağız. Yoksa o kediyi başka türlü yenemeyiz. Evet, şu anda markete girdik arkadaşlar. Abi hemen şuradan şu parayı al. Şu silah satın al. otuz beş Robux'muş zaten, tamam. Arkadaşlar şu anda silah satın aldım. Adamı vur. Aa, aa adam ölümsüz. Neyse tamam. <laughs> Arkadaşlar gelin o kediye bu silahı gösterelim ve bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Bekle lan sen. Senin elinden kedimi almasını bilirim. O kediden kendi kedimi kurtaracağım. Evet arkadaşlar, bana şu anda kedisiz olacaksın ve kedini elinden alacağım gibisinden konuşuyor. Ona silahımı göstereceğim. Hop göster. Göster. Aha, kediye silah çektim. Kediye silah çektim. Hadi ne olacak şimdi? Aa, kedimizi galiba kurtarmamız lazım arkadaşlar. Kedimiz tehlikeli bir bölgedeymiş galiba. Aa geldi. Tamam. Galiba kediyi kurtardık. Güzel. Ee, kedimi sevebilir miyim artık? Lütfen. Evet, geriye bir son kaldı ama ne son olduğunu ben de bilmiyorum. O yüzden oyna diyeceğim ve bakalım ne olacak arkadaşlar. Ee, arkadaşlar oyuna bir şeyler oldu. Bu oyuna bir şeyler olmuş. Evet, bayağı bir şeyler olmuş. Benim evime... Aa, kedim burada. Kedimi artık sevebilir miyim? Görev başarılı. <laughs> Bu videodaki tek amacımız kediyi sevmekti ve... Evet. Artık kedimi sevdiğime göre bu oyun bitmiştir arkadaşlar. Ama yine de o portala gideceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Oğlum bu dünyaya ne oldu lan?
Arkadaşlar oyuna ne olmuş? Bir yandan da güzel gözüküyor ha. Değişik. Valla <laughs> bir yandan oyun güzel olmuş, bilmiyorum, hoşuma gitti. <laughs> Evet, burada yine portal var. Atlıyorum abi buraya, bakalım ne olacak. Evet, atladım portala. Galiba şu an, aha, tekrardan hoş geldin. Aa, gene bu kedi. <laughs> Gel sana ne olduğunu açıklayayım. Aa, bizim kedimiz özel bir kedi olduğu için bu dünyayı bozmuş galiba. Ah be. Bu dünyayı tamir etmenin tek bir yolu var diyor. Ve galiba kedimizin yok olması lazım arkadaşlar. Hayır dostum, ben kedimi seviyorum. Hayır. Hayır, yapma. Arkadaşlar bizim kedimiz başka evrenlerden geldiği için bu dünyayı yok ediyor. Onun gitmesi lazım ve evet, kedimiz silindi arkadaşlar. Ve artık her şey eski haline geri döndü. Ah be. Oysa ki sadece kedimi sevmek istemiştim. Neyse, görev başarılı. En azından kedimi sevdim. Bugün sizlerle birlikte kedimizi sevmek için oyuna girdik. Ama kedimizi sevmek dışında her şeyi yaptık. Ama en azından videonun sonunda kedimizi sevmeyi başardık. Her ne kadar onu kaybetsek de. Neyse. <laughs> Umarım izlerken eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Ben bu oyunu oynarken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken dediğim gibi eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda şuradaki, şuradaki ve şuradaki videolara tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Huh! O zaman başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.